Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün size güzel şehrimiz Antalya'nın Elmalı'dayız. İlk uçan elektrikteyiz. Uzun yıllar çalıştığı iş yerini şimdi devralan beyefendi Feyzullah Bey yanımızda. Bakalım bize hizmetlerinden neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun Feyzullah Bey. Önce iş yeriniz hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Allah utandırmasın.
Amin.
Siz burada çalışıyordunuz herhalde, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Devraldınız. Ne kadar oldu?
Evet, az bir yıl oldu aşağı yukarı.
Bir yıl oldu.
Evet.
Nasıl gidiyor işlerimiz?
İyi Allah'a şükür.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Tamam. Bölge halkı sizi tanıyor zaten.
Tanıyor.
Ama talep oldukça siz yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Peki. Şimdi sizi biraz şöyle tanıyalım kısaca. Şöyle sektöre giriş hikayenizde bir dinleyelim. Adınız soyadınızla bize kendinizi bir tanıtın şöyle.
Feyzullah İlkuçan adım soyadım. 5 seneden beri bu işi yapıyorum.
5 yıl oldu meslek.
5 yıl oldu.
Tamam. Bir askerlik görevi yaptınız.
Askerlik görevimi yaptım. Oradan geldim, dükkan açtım. Patronumdan devraldım dükkanı, eski patronumdan.
Evet, beyefendi artık yoruldu herhalde. Bıraktı mesleği. Siz devir mi aldınız?
Yok, tırcılığa başladı o.
Başka bir mesleğe geçti.
Başka bir mesleğe başladı.
Tamam, hayırlısı olsun. Size de Allah hayırlı etsin diyelim. Kaç kişilik bir ekipsiniz?
3 kişilik bir ekibiz ve kendim dahil.
3 kişi. Tamam, güzel. Nereye kadar gidiyor bu hizmet ağınız Feyzullah Bey? Şimdi Elmalı var.
Elmalı var, Kaş var, Kalkan var.
Hı hı. Güzel.
Bu Elmalı civarındaki, evet, evet, evet.
Civarı yani yakın ilçelerimiz, köylerimiz, merkeze, her yere gidiyorsunuz, doğru mu?
Her yere gidiyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Hizmet başlıklarınızı şöyle bir sıralayalım.
Elektrik tesisatı yapıyorum. Aydınlatma sistemleri, oradan görüntülü diyafon sistemleri.
Güzel. Bunlar biraz revaçta değil mi bu ara?
Evet,
Yani güvenlik için insanlar değil mi? Artık evlerinin girişine, kapılarına her yere taktırıyorlar, doğru mu?
evet, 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 doğru.
İyi bir markayla mı çalışıyorsunuz? Ürünleri nereden alıyorsunuz siz?
Evet, Antalya Üç Kardeşler Elektrik'ten alıyorum. TS'li damgalı, garantili.
Garantili. Tamam. Bu önemli değil mi sizin sektörde?
Evet, evet.
Çünkü yani müşteriye mahcup olmamanız lazım.
Evet, ben parçamı sağlam alayım. Az fiyatı uygun olsun.
Evet, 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 evet. Yani fiyatı iyi olsun, kaliteli olsun.
Aynen, aynen.
Diyorsunuz müşterimize mahcup olmayalım, doğru mu?
Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü yani bir kerelik değil bu iş. Sonuçta siz burada esnafsınız.
Evet, evet.
Yıllardır devam edeceksiniz. İnşallah daha iyi olur diyelim işleriniz bu doğrultuda.
Aa,
Ne planlıyorsunuz? Böyle genç de birisiniz, girişimci birisiniz. İlerleyen zamanda ne yapacaksınız?
İlerleyen zamanda büyüdükçe büyümeyi düşünüyorum yani.
Evet. Yani adımları sağlam atacağız.
Adım, aynen.
Doğru mu?
Aynen doğru.
İşimizi büyüteceğiz.
Doğru.
Kadromuz büyüyecek. Belki yanınızda 10 kişi çalışacak.
Evet, doğru.
Doğru mu? Bunlar zamana yaydı.
Allah bilir orasını.
Her şey rızık veren Allah Rabbimiz.
Aynen, zaman ayır. Aynen abicim.
Hayırlısı olsun diyelim hakkınızda.
Sağ ol abicim.
Sizin bir de tesisat işiniz var. Bu suyla ilgili neler yapıyorsunuz?
Su tesisatı yapıyorum. Oradan pisporu, kalorifer,
Bağlantıları yapıyoruz.
Bağlantılarını yapıyorum.
Tamam. O işte hem satış var hem uygulama.
Hem satış var hem uygulama var. Hepsi var.
Tamam.
Musluklarımız.
Onların satışları da var değil mi? O musluk başlıkları falan yani bataryaları.
Evet, musluk başlıkları, musluk, bataryası. Hepsi var abi.
Tamam, güzel. Şimdi bir müşteri diyaloğunu soracağım. Yani ben size ulaştım diyelim. Elmalı'da bir inşaat sektörümüz var. Ne yapıyorsunuz önce?
Evet. Önce gidiyorum inşaatına bakıyorum. Malzeme şeyini çıkarıyorum.
Bir liste çıkarıyorsunuz.
Bir listesini çıkarıyorum.
Müşteriye anlatıyorsunuz.
Müşteriye anlatıyorum.
Aha.
Oradan müşteri kabul eder.
Yani fiyatı şu kadar, ürün bu.
Ha evet.
Doğru mu?
Ürün tavsiye ediyorum.
Tamam. Hı hı.
Uygun görürse işine başlıyor.
İşi alıyorsunuz.
Alıyoruz, başlıyoruz.
Ne kadar da teslim edebiliyorsunuz bir işi?
4-5 gün dairenin durumuna, büyüklüğüne göre yani.
Bu sıvı altı dediğiniz bir olay var sizin değil mi?
Evet, sıvı altı.
O nasıl oluyor? Nasıl başlıyor süreç?
Sıvı altı tesisatı. Elektrik boruları var. Onları çekiyoruz.
Tamam. O kırılmalar yapılıyor.
Boğatını, kasası. Evet.
Aralara döşeniyor. Doğru değil mi?
Evet. Kasasını koyuyoruz, anahtar kasasını.
Aha. Daha sonra da artık sıvacı arkadaşlar girip inşaatı devrediyor.
Aynen.
Doğru mu?
Evet, doğru, doğrudur.
Peki. Şimdi avizeler var burada. Güzel güzel.
Evet.
Estetik. Hani evine yeni bir ışık, renk katmak isteyen bayanlar geldiği zaman herhalde siz de güzel böyle estetik bir alan yapmışsınız.
Evet. Evet. Evet.
Güzel. Bunları nereden alıyorsunuz?
Bunları da bir toptancımız var. Ondan alıyorum.
Hı hı. Yine kendini ispat etmiş iyi bir yerden alıyorsunuz. Doğru değil mi?
Evet, evet, doğru.
Şimdi artık çağımız böyle. Yani insanlar evinde güzel bir görsel bir şölen istiyor.
Evet. Aynen.
Işık sistemi istiyor.
Aynen öyle. Evet.
Siz bunları da buraya temin etmişsiniz.
Aynen öyle.
Peki size başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Şimdi Elmalı başta olmak üzere iş yaptığınız şöyle herkese neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
İş yaptığım işverenler için teşekkür ederim yani.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, herkese teşekkür ederiz.
Peki değerli izleyicilerimiz, Elmalı'da yerimiz. Adresinizi bir söyler misiniz? Neredeyiz?
Karyağdı Mahallesi, Çukur Değirmen Cadde No 15A, Elmalı, Antalya.
Güzel. Buradan size ulaşabilirler. Bir de telefonunuzu söyleyin.
Evet. 535 747 65 80.
Tamam. Duydunuz beyefendi. Oradan kendilerine ulaşırsanız elektrikle ilgili, su tesisatıyla ilgili aklınıza gelecek hizmetleri bu numaradan beyefendiye arayın, ulaşın. Kendileri size daha sağlıklı bilgi verecektir diyelim. Ben size başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilere.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çalışanlarınızla bu bölgeye kattığınız bu güzel hizmetten dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah bu büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Amin.
Sağ olun.